Şey o tahtanın geçmişinde yapılmış bir hareket gelecekte de aynı adamlar tarafından bir tur daha deneniyor. Daha önce nasıl olsa yedirmiştik biz bunu diyorlar. Alışmış adamın stili o. Ne nasıl mesela Ronaldo'nun topa vurmasıyla Messi'nin top sürmesi arasında dağlar kadar fark var değil mi? Tarz meselesi. Bu tarzların da ona göre tarzı oluşuyor. Hani buna baktığımızda da teknik olarak veri değişiklik gösteriyor tahtadan tahtaya. Bunu da şablonlara bakarak bu fotoğrafları önünüze koyarak görebiliyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki burada kocaman bir toba var. O bu şablon kaçtı? Burasıydı. Kulptu vesaire gibi. Mesela borsamızda en çok gözükenlerden biri bu çoklu tobolardır. İşte aşağı yönlü <clears throat> düşen kamadır pardon. Şunu ezbere bilirim mesela. Yani şöyle bir şey yakaladım mı almamak gibi bir lüksünüz olmamalı. En çok para kazandığım formasyon bu düşen kamadır. Hele sağ tarafında şu kepçeyi yakalarsam bu yatayda olur. Yatayda bu bir tobodur arkadaşlar. Ama aşağı yönlü akan bir tobodur. Bu formasyonu şu kepçesinde görmüşseniz hele girmemişseniz büyük hatadır. Hep para kazandığım, en iyi paraları kazandığım yerler formasyonların sağ omuzu kepçe formasyonlarının olduğu yerde. O benim tabirim tabii bu. Kepçeyi yakalayan paranın içinden geçer. Nasıl burada bakın Aselsan'a kepçe var arkadaşlar. Bu bölgede kırıldı. Bu bir kepçe dediğimizde buradan daldığımızda yukarı boşluklu açılışla bu fiyattan biz bunu buraya kadar taşıyıp cayır cayır para kazandık. Ve Aralık döneminde para kazanan belki nadide üstad ya da piyasayı takip eden kişilere baktığınızda piyasayı analiz edenler arasında biz varız.